Bam, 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 bam. Üniversitede en düşük kaç aldım? Hiç hatırlamıyorum. Hiç hatırlamıyorum. Ama düşük not almışımdır yani. Dur bakayım. Bu Pokemon neymiş? Ya yeni oyun iyi gözüküyor bu arada. No joke, hayvan gibi iyi gözüküyor. Ya bir kere profesörlere bak. Yani bu zaten karı kız peşinde direkt. Belli tipine bakarsan. Giga Chad. Şiş. Bu ablam zaten de parçalayacak bizi. Yes fight. Buna yine starterlar. Starterlar biraz weak bu arada. Yani starterlar biraz weak. En soldaki dışında. İlk defa hayatımda Grass starter'ı seçeceğim. Segas Usta çok bu da bunun için canımsın. En iyi abonem, sana hoş geldin. İlk defa starter olarak bunu seçeceğim. Çünkü yani bu yandaki zaten Fire, Allah affetsin. Bu ne ya Rabbim, tövbe bismillah. Yani ördek de kötü değil ama bu en güzel. Tatlış. Judy Cheddar çok çok 20. ay için canımsın. En iyi abonem, sana hoş geldin. Oğlum animasyon kastı ya. Animasyon kastı. Şu zıplarken Pokemon kastı yani. Bu arada oyunu biraz abartmışlar şeylerini. Karakterleri. Kasti böyle yani bu oyunun çok kötü Rule 34'leri olacak. Anti-analiz ne kadar kötü. Anti-analyzing yok ki. Yapamıyor Switch o kadar iyi. Ya ama elinde sonunda işte şöyle bir şey var abi. Oyun iyi olduğu sürece grafiğin hiçbir şey sikinde olmuyor. Olmuyor abi. Biz Pokemon'un şeyini, Arceus'u kaç saat yayında oynadık hatırlamıyor musunuz? Uyumadan. Oyun iyi olduğu sürece hiçbir önemi kalmıyor. Ha, iyileşse tadından yenmez. Evet. Altına sıçtı Pokemon. Bu Pokemon ismi Lechonk. Taşak geçmiyorum.
Bayağı bir Lechonk ismi. Yeni jenerasyon. Aha, Wonder Trade. Ben Wonder Trade'i çok seviyorum. Bak, Wonder Trade diye bir şey var abi Pokemon oyunlarında. Allah'ım bu Pokemon'u kabul et diye gönderiyorsun. Başka gönderen birisiyle takas yapıyorsun. <clears throat> Her seferinde Zubat gönderiyorum. Sikimde değil. Bokumu yiyin. Her seferinde Zubat. 100 tane Zubat yakalayıp sadece Zubat gönderiyorum. Hiç şaşmadı. Ne Mewtwo'lar aldım. Mewtwo aldım. Arcane'ı aldım. Zapdos aldım. Arcanine aldım. Yani Shiny'ler aldım. Bilmem. Sadece Zubat gönderdim. Hiç şaşmadı. Bizim bir davamız var. Bu davadan şaşmıyoruz. Herkeste bir tane Zubat olacak arkadaşlar. Bu ne oğlum, ne kadar güzelmiş lan Pokemon. Aa, cimler geri gelmiş. Pikachu! Bu oyun içi değil tabii ki de. Zubat gönder, sana Zubat gelirse bil ki karşında Türk var. Yok. Switch olan Türk yok abi. Kandırıyoruz kendimizi. Ha, bunlar Legendary'ler. Legendary'ler bu arada uçak. Bayağı bildiğin literally uçak birisi. Ulan adamlar kaç yıldır oyunu ikiye bölüp aynı oyunu 3 tane Pokemon'u soldakine, 3 tane Pokemon'u sağdakine verip yıllardır iki oyun olarak satıyorlar ya. Yani yemin ediyorum büyük zeka ya. Hiç kimsenin de sikinde değil. Müthiş bir şey. Yıllardır ya, yıllardır. Bir de ikili bundle satıyorlar 110 dolara. 50 euro indirim, 10 euro indirim. Böyle böyle şeyler var yani. Böyle ibnilikler de yapıyorlar. <laughs> Muazzamlar ya.